Mustafa bastık arabaya kaçtık. Hah çalıyor. Lan Mustafa! Avradı boşuyordun hani ne oldu? Bak boşanınca çok beklemedin. Dur Mustafa'ya çıkar söyleyeyim. Bak beni kim alır diye onu da dert etme. Sana görümcemin görümcesine görümcesini ayarladım. Heh. Resmini gösterdiğini çok beğendiydi. Ne zaman mı? Ulan daha ilk kavganızda belliydi be. Bunlar muhakkak ayrılır bir günde dedim. Heh. Kadına şiddeti yok, pintiliği çok dedim senin için. E şiddet yoksa pintiliğe de razıyım dedi. Heh. Bak o kardeşimin çocukları da anasıyla yollayacağım. Çocukların yeri anasının yanı. Heh sana söyleyeyim. Bak bunlar taze taze çocuk seversin ha. Yaşı kaç mı? Ulan daha elliye yeni girdi be. Dert etme lan sen onları, sen kendine bak hadi be. Allah Allah. Alır alır kafanı yorma işte. Bak elimizi ne yapacak? Elimizi sıcak tutacak bu işte. Hadi. Hadi bana gelişmeleri çabuk çabuk haber vereceğim. Hadi tamam. Hadi kafanı yorma. Boşanıyorsa boşansın hadi. Hadi.